Şimdi örneklerin zorluk derecesini biz arttıralım. Şöyle bir örnek verelim. dört tane kök sekiz artı üç tane kök elli ve iki tane kök otuz iki. Bakın arkadaşlar, şimdi siz diyorsunuz ki hocam az önceki verdiğiniz kurala aykırı. Kök dereceleri aynı ama kök içleri aynı değil. Aynı değil gibi gözüküyor ama aynı yapılabilir. Şöyle ki diyelim ki dördü aynen yazdım. Kök sekiz ne demektir? dört çarpı iki dersek iki kök iki demektir. üçü yazdım. Şimdi bakın pratik bir yöntem. Eğer içeride iki varsa bunun bir çarpanı iki olacak. E, elliyi bir çarpanı iki ise nasıl yazabilirim? yirmi beş çarpı iki. E, yirmi beş çarpı iki olarak konuşursam beş kök iki olacaktır. beş kök iki. Bakın bu önemliydi. Mesela diyelim ki bunun bir çarpanı iki. E, bir çarpanı iki ise diğer çarpanı on altı olması lazım. E, on altı şans çıkar. E, dört kök iki. E, bir de başına ne vardı? iki. Şimdi bakın burası ne oldu? sekiz tane kök iki. Burası ne oldu? on beş tane kök iki. Ve burası ne oldu? sekiz tane kök iki. E, bakın sekiz kökler gitti. Arkadaşlar o zaman cevap on beş kök iki olarak bulunacaktır. Şimdi gelelim biraz daha zorluk seviyesini arttıralım. Kaliteli bir soru olsun. <clears throat> Diyorsunuz ki hocam bundan bir tane daha alalım. üç kök yirmi yedi artı dört kök on iki eksi beş kök kırk sekiz. Ondan sonra biraz daha zorlaştırırız. Şimdi bakın yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. Dışarı üç kök üç diye çıkar. üç kök üç. Başında bir tane daha üç var. Şimdi bunun bir çarpanı üç ise o zaman bunun da bir çarpanı üç olacak. Şimdi on ikiyi bir çarpanı üç olarak düşünürsem diğer çarpanı kaç olması lazım? dört. E, dört dışarı çıkar. iki kök üç çarpı dört. Eksi beş tane. Şimdi bunun bir çarpanı üç. O zaman diğer çarpanı on altı. on altı çarpı üç olarak düşünürsem dört kök üç olacaktır. Bundan kaç tane var? beş tane var. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? dokuz kök üç artı sekiz kök üç eksi yirmi kök üç. E dokuz, sekiz daha ne yaptı? on yedi. on yediden yirmi çıktı. Cevap eksi üç kök üç olarak bulunacaktır arkadaşlar. Hadi zorluk seviyesini biraz daha arttıralım. Yine toplama çıkartma ile alakalı soru yapıyorum. iki tane küp kökten on altı. Oo, kare kökten küp köke çıktım. üç tane küp kökten elli dört ve bir tane de küp kökten iki yüz elli olsun. Şimdi buradaki sistemi şu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Buradaki sistemi şu şekilde kullanıyorum. Şimdi on altıyı ben şöyle yazabilir miyim? Bakın ikinin kübü çarpı iki. Bu iki dışarı çıksın. iki tane küp kökten iki. E de başına ne vardı? iki vardı. Şimdi bunun bir çarpanı iki ise bunun bir çarpanı iki olacak. Eğer bunun bir çarpanı iki ise diğer çarpanı yirmi yedi olacak. Yani üçün kübüdür. Bu dışarı çıktı arkadaşlar. üç diye çıktı. Küp kökten iki. Bir de başına ne var? üç var. Şimdi bunun bir çarpanı o zaman iki. O zaman diğer çarpanı yüz yirmi beştir. Yani beşin kübüdür. beşin kübü dışarı çıktı. beş diye çıktı. Bakın bu teknik çok önemlidir. Bir de başında ne vardı? bir vardı. Şimdi burada dört tane var.
Burada kaç tane var? dokuz tane var. Burada kaç tane var? beş tane var. dört tane küp kökten iki ile dokuz tane küp kökten iki toplanıyor ve beş tane küp kökten iki çıkartılıyor. O zaman dört tane, dokuz tane daha on üç tane, on üç taneden beş tane çıktı. sekiz tane küp kökten iki olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bu neymiş? Toplama ve çıkartma. Hadi gelin çarpma ve bölme yapalım arkadaşlar. Çarpma yapmak için kuralımız vardır. Nasıl ki toplamada kural vardı, çarpmada kuralımız var. N'inci kökten A çarpı n'inci kökten B. Eğer kök dereceleri eşitse bunları çarpabilirim. Kök dereceleri eşitse ben bu sayıları ne yapabilirim arkadaşlar? Çarpabilirim. Mesela diyelim ki kök iki çarpı kök üç. Bakın çarparım. Bir kök içinde toplarım bunları. Kök altı. Veya küp kökten iki ile küp kökten dördü çarpabilirim. Bakın bunları bir aileye toplarım. Küp kökten dört çarpı ikidir. sekiz. Mesela ben üç kök iki ile iki kök iki de çarparım. Bakın bunları kendi aralarında çarpıyorum. üç kere iki altı. Kök iki çarpı kök iki demek kök dört, o da iki demektir. Ama biz bundan sonra kök A çarpı kök A'ya hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Direkt ben A diyelim. Mesela kök beş çarpı kök beş beştir. Kök yedi çarpı kök yedi yedidir. Yani kök yedinin karesi yedi olarak bulunacaktır. Mesela diyelim ki bize üç kök ikinin karesini sorsun. Bunu birçok arkadaş alamıyor. Bakın üçün karesini alın dokuz. Bir de iki ile çarpın. Yani üçün karesini al, kare kök götürdü iki. Cevap otuz altı. Mesela diyelim ki iki kök beşin karesini alamıyoruz. Hemen alalım şimdi. ikinin karesini al dört. Kök beşin karesi beş. dört kere beş yirmi. Bu önemliydi. Mesela diyelim ki iki tane küp kökten üçün kübünü alalım arkadaşlar. Kübünü alırken şöyle yapıyorum bak. ikinin kübünü alıyorum. sekiz. Küp kök götürdü çarpı üç. Cevap ne oldu? yirmi dört. Bunlar bizim için önemli çarpma özellikleridir arkadaşlar. Mesela diyelim ki biz iki kök üç ile üç kök iki çarpalım. iki kök üç ile üç kök iki çarpalım. Bakın ilk önce kök dışındakiler kendi aralarında çarpılır. üç kere iki altı. Köklü ifadeler kendi aralarında çarpılır. altı kök altı olarak bulunacaktır. Bu bizim için önemlidir. Peki siz diyorsunuz ki hocam siz küp kökten iki ile kare kökten üçü çarpamaz mısınız? Çarparım. Çarparım. Şöyle çarparım. Şimdi çarpmak için ne kuralı vardı? Kök derecelerinin eşit olması gerekiyordu. Bakın bunun kök derecesi küp kök, bunun kök derecesi karekök. Bunu iki ile genişletiyorum. Bunu da üç ile genişletiyorum. Şimdi burası ne oldu? altıncı kökten dört oldu. Peki burası ne oldu? altıncı kökten yirmi yedi oldu. O zaman artık ben bunları çarpabilirim. Nasıl? altıncı kökten dört çarpı yirmi yedi. Yani altıncı kökten yüz sekiz olarak bulunacaktır arkadaşlar. Demek ki köklü ifadeleri çarpmam için kök derecelerinin eşit olması yeterli. Mesela diyelim ki bana şöyle bir soru verdi. Diyor ki hocam bir tane küp kökten ikiniz olsun. Bir tane kare kökten üçünüz olsun. Bir de e, altıncı kökten beşiniz olsun. Bu ifadeleri nasıl çarpabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bir küp kök, bir karekök ve bir de altıncı kök varsa şunu şöyle yazalım. Bunu iki ile genişletirseniz bunu üç ile genişletirseniz ve bunu da bir ile genişletirseniz hepsi altıncı kök oldu mu? Oldu. Eğer hepsi altıncı kökse ikinin karesi dört, üçün kübü yirmi yedi ve beşin birinci kuvveti beş. Yani cevap altıncı kökten yirmi kere yirmi yedi yani beş yüz kırk olacaktır. Köklü ifade bu ifadeyi bu şekilde yazabiliriz. Köklü ifadeleri çarpmada bu bizim için önemli kavramdır. Ama köklü ifadeleri çarpmada vermeden geçemeyeceğim bir ifade daha var. üç eksi ya da üç eksi demeyelim, a eksi kök b ve a artı kök b. Bir ifadeyi eşleniğiyle çarpmanın pratik bir yöntemi vardır arkadaşlar. Bir ifadeyi şu anda eşleniği kavramını bilmiyorsunuz. Eksilisi zıt işaretlisiyle çarpmanın pratik bir yöntemi vardır. Zıt işaretlisi diyelim. Bakın a eksi kök b, a artı kök b. Burada bir ifade bir toplanmış, bir çıkartılmışsa ve bunları çarpıyorsak kural a ile a'yı çarp, yani a kare, kök b ile kök b'yi çarp, kök b ile kök b'yi çarparsanız b demiştik. Artı ile eksi'yi çarp eksi. Demek ki a kare eksi b. Ne demek istediğimi biraz daha yakından ifade edeyim. Ne demek istediğimi biraz daha yakından ifade edeyim. Diyelim ki kök üç eksi kök iki ve kök üç artı kök iki. Veya iki kök üç eksi üç, iki kök üç artı üç veya kök beş eksi iki, kök beş artı iki. Bakın bir ifade zıt işaretlisiyle çarpılıyorsa şöyle pratik bir hareket yapılır. Burada uzun uzun çarpma yapılmaz arkadaşlar. Kök üç ile kök üçü çarptım üç. Kök üç çarpı kök üç üç. Kök iki ile kök iki çarptım iki. Eksi ile artı çarptım eksi. Cevap birmiş arkadaşlar. Bir tane daha. iki kök üç ile iki kök üç çarptım. iki kök üçün karesi. Az önce öğrendim. on iki. üç ile üçü çarptım dokuz. Eksi ile artı çarptım eksi. Cevap üç. Kök beş ile kök beş çarptım beş. Ee, bakın şunu da şöyle yapayım. Kök iki ile kök iki çarptım iki. O zaman artı ile eksiyi çarptım eksi. Cevap üç olarak bulunacaktır. Demek ki bir ifadeyi eşleniğiyle çarpıyorsam biz buna iki kare farkından dolayı yapıyoruz. A kare eksi B kare mantığı ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Geldik köklü ifadede bölmeye. Bölmede mesela diyelim ki n'inci kökten A'yı n'inci kökten B'ye böleceksem aynı çarpmada olduğu gibi kök dereceleri eşit olsun benim için yeterlidir. Ben bunu kök içinde A bölü B olarak yazabilirim. Mesela diyelim ki kök içinde sıfır virgül sıfır dört. Ben bunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. Kök içinde dört bölü yüz. Bu dışarı çıkar. dört dışarı iki diye çıktı. yüz dışarı on diye çıktı. Mesela diyelim ki küp kökten küp kökten sıfır virgül sıfır sıfır sekiz. Ben bunu nasıl yazarım arkadaşlar? Küp kökten küp kökten bunu sekiz bölü bin olarak yazmaz mıyım? sekiz bölü bin. sekizi ikinin küpü olduğu için dışarı iki diye çıkarttım. bini onun küpü olduğu için dışarı on diye çıkarttım. Hadi bir tane daha örnek yapalım. Küp değil, değil de e, kare kökten sıfır nokta dokuz olsun. Bakın bu sefer sizin yanıltma sorusu. sıfır nokta dokuzu şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? dokuz bölü ondur kök içinde.
Kök dokuz dışarı üç diye çıktı. Bütün arkadaşların yapmış olduğu bir hata. Bunu dışarı direkt on diye çıkartıyorlar. Arkadaşlar bu dışarı çıkmaz. Bu üç bölü kök on demektir. Çünkü yüz olsaydı on diye çıkacaktı karekökten. bin olsaydı küp kökten dışarı on diye çıkacaktı ama on karekökten dışarı çıkmaz. Yani on demek kök on demektir arkadaşlar. Bir sonraki derste bir köklü ifadenin bölmede bir köklü ifadenin eşlenik alarak paydayı kökten kurtulmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.